Brawl Stars'ta efsane şeyler yapacağız. Arkadaşlar, kanalıma videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız cidden beni mutlu yaparsınız. Ben mutlu olurum arkadaşlar. İsterseniz videomuza başlayalım. İlk önce ben bir neyle oynayayım. Bu arada arkadaşlar, bu benim kötü hesabım, yani düşük kupalı hesabım. Yani ikinci hesabım. İlk önce biz bir ile oynayalım. Tamam. Arkadaşlar, bir de ben kutulardan Max çıkmasını istiyorum. Ben tiki birazdan alırım arkadaşlar. Diğer kutuları ise videonun sonuna saklıyorum. Benim amacım bir şey kasmakta, kutu kasmakta çok çok yavaş. O yüzden ama öldürüyordum adamı. O yüzden arkadaşlar, benim amacım bir ile tabii ki de adamları yok etmektir. Ama şeyle kasmalıyız kutuda. Ben şey uzun zamandan beri oynamıyordum. Koltuğu ve Colt'un Colt yani değişmiş arkadaşlar. Ama görünüş olarak değil. Hani hareketini yaparken ne yapıyor biliyor musunuz? Hareketini yaparken bakın arkadaşlar, durun. Bakın ağzını açtı. Şimdi ağzını çok dikkatli. Bakın gördünüz mü?
Yani koltukta değişiklik olmayan diyenler buradan görebilirler videomu izleyenler. Hemen şuradaki kutuları alalım. Koltuğda uzun zamandan beri hiç oynamıyordum. Ya arkadaşlar ben bir videoyu durdurup koltuğa alışıp geleceğim. Evet arkadaşlar, koltuğa alıştım. Arkadaşlar, koltuğa alıştım. Şimdi hemen maça girelim arkadaşlar. Şimdi şurada kutu olmalı. Hop. Ya ama alışmıştım. Yok. Hep merminin hızlı dolmaması yüzünden. Uf! Teşekkür ederim. Bibi. Ama ikinci oldum yine de arkadaşlar. Ya rakipler birazcık daha zorlansın. O zaman arkadaşlar alırım. Tiki.
Frank'le dostuz. Hop. Hop. Yapma yapma yapma. Oh, tamam, bir anda ben vuracağını sandım Frank'i. Hop. Ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Rakipler zorlaşmadı mı? Bence zorlaştı gibi. Ben yine de bir tik alayım. Ne de olmaz. Hemen şunu bir tike verelim. Yeni savaşçımız Tik. <gasps> Ne yaptım ben? Tik aldım. Şimdi benim neydi? Gizemli organım düşmüştür. Bir bakalım arkadaşlar. Kaç benim gizemli organım? Ha tamam. Daha varmış. Bir anda arkadaşlar korktum. Oranım düştü diye belki Max çıkmayabilirdi sandım. Supercell bir karakter verebilirsin. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bir karakter versin. Öf öf. 73. Ya. Ya. Neyse. Şimdi alsam yoksa videonun sonunda mı bilmiyorum.
Ne Bibi? Yapma Bibi. Ya arkadaş olmak istiyordum. Dur, biz tikli oynamayacak mıydık? Evet, tikli oynayacaktık. Tiki bir anda unuttum. Tekin bunlar tamam. Hop şöyle bir hop hop hop. Ortingen. Öf. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de adamı efsane aldık. Keşke ultimi atsaydım da ultimi yok etseydi, ben de hemen oradan ilerleseydim. What? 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 Oha ama. Tikle tik kapışması hemen. Şş, gelsene oğlum. Haydi sen girme, sen girme. Abiş sen girme, sen girme. Hop. Hop. Buradan da bir ortingenç.
Efsane. Şurada bir bul var. <laughs> Arkadaşlar ben bunları alıyorum. Hadi, hadi Supercell bir verirsin. Altı! Altı! Arkadaşlar geliyor. Ya Daryl mı geldi? Ya neyse Daryl'la da oynarız. Daryl geldi. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yine de Daryl'la oynarız. Onu da diğer videoya saklayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.